Herkese selamlar. Cümleten merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Navigasyonumuzu yaptık, kurduk. Benden herhangi bir ücret istemedi. Herhangi bir abonelik de istemedi. Şu an gideceğim yeri de yani semt olarak yazdım. Test amaçlı yazdım. Gayet ekran çalışıyor. Yönlendirmeleri var. Nasıl bir durmak lan bu direkt? Boşuna durmuşsun ha. Öyle durmak var mı abi? Ya yol değil bir şey değil Allah aşkına. Neye göre inisiyatif aldın da durdun ya? Kurduk. Güzel oldu. Hoş oldu gerçekten. Şu görüntüye bakar mısın? Premium bir görüntü elde ettik. Çalışıyor. Ekranda bu haliyle ne var? Navigasyon açıkken. Yönlendirmeler var. Vites var. Devir var. Bakayım devir mi bu? Devir, evet. Devir var. Kilometre saat. Total kilometre. Kalan yakıt ve aynı şekilde bir de sıcaklık. Daha ne olsun? Bu arada eğer navigasyonu açarsanız saat de doğru şekilde geliyor. Ben daha motorun saatini ayarlayamadım. Çok güzel oldu ama. Gerçekten çok güzel oldu. Bir arkadaşımız sağ olsun Instagram'dan yardımcı oldu bana. Şöyle şöyle yapılacak dedi. Ben de içerik olarak attım. Kanalda Shorts, Instagram Çağlar Motovlog'da da Reels olarak izleyebilirsiniz. Basitmiş zaten. Geçeyim abim. Bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Bugünkü konumuz Benelli T R K değil. Motosikletin lüks olması. Bunu düşündüm arkadaşlar ya. Bunu düşündüm yani. Burası nasıl karışmış ya? Ben geçerim ha buradan. Sen bir hamle daha yap, ben geçerim buradan dayı. Komple kapatmış. Dönemiyor musun sen buradan? Ha, sen buradan hiç dönemiyorsun. Durun, konuya gireceğiz. Tak diye bırakmış gitmiş. Ah be, aynayı taktım. Neyse. Sıkıntı yok. Ulan bir semtten çıkacağız. Neler oldu ya? Aynamızı düzeltelim. Görüyor muyum? Lokum gibi görüyorum. Lokum. Aynalar çok güzel ya. Abi ben bunu şöyle fark ettim. Ben biliyorduk ama mesela hep konuşuyoruz. İşte iki yüz doksan beş bin T L'ye aldım. Lan sürekli para harcıyorum. Aldığımdan beri nakit olsun, kredi kartından olsun sürekli bir harcamam var. Çok seviyoruz. Yani tutkumuz bu bizim, biliyorsunuz. Araç olarak değil, onun dışında hobi olarak da görüyoruz. Bazıları hobi diyebilir, bazıları hayır benim için sadece ulaşım aracıdır diyebilir. Bu tabii kişiden kişiye göre değişir. Ama sevdiğimiz bir gerçek.
Abi aldık motoru. Şimdi bu motor bir Enduro denebilir mi ya buna? Enduro Adventure varsayalım. Çanta yok. Çanta almak lazım ya, bu şart, must bir konu. Çantasız zaten olmuyor. Kaskını bırak. Şimdi mesela laptop çantam arkamda, sırtımda yani. Çantam olsa koyarım. Birkaç eşyamı daha koyarım, giderim. O yüzden çanta alman şart mesela. Birinci harcama altı bin beş yüz altmış lira çanta siparişi verdim. Onun dışında çantayı aldın, çantayı takabilmen için çanta demirine ihtiyacım var. Ha, bu motorda var da çoğu motorda yok. Çinliler sağ olsunlar çanta demiri konusunda cömertler. Genelde koyuyorlar. Aldın, para bağlamışsın. Koruma demiri yaptırman lazım. Hep bahsediyorum. Ortalama altı bin lira civarında koruma demiri gelecek. Bir daha tekrar tekrar konuşmaya gerek yok nasıl geleceğine dair. Etti on lira, on on bir lira. İşte tank pedi al, çizilmesin, yana ıvır zıvır, radyatör koruma al. Yani AliExpress'i aç ya da Temu'yu aç. Oradan birkaç sipariş geç. Tutuyor abi. Bir üç beş lira da oraya yaz ya. Ivırı zıvırı, far koruması, radyatör koruması, stickerları, vergisi beş bin lira da yazdığını varsay. Gitti beş daha. Ya aldın. Diyorsun ki ben bunu bir trafiğini yaptırayım, kaskosunu yaptırayım. Tamam, bunlar bireysel olarak değişen şeyler biliyorum ama hadi trafikte ortalama dört lira beş lira çıkmış. Gruptan okuduğum insanlardan aldığım kadarıyla. Bir masraf yaptın. Ya diyorsun benim malım canın yongası, ben buna bir kasko yapayım. Abi Forza iki yüz elliye dokuz bin lira çıkan kasko bu motora yirmi iki bin lira çıktı. yirmi iki bin lira da kasko çıktı. Bana yirmi iki çıktı. Hadi Ayşe'ye, Fatma'ya, Ahmet'e, Mehmet'e on beş çıksın. Problem değil. Bir paradır. Yaptırmakta fayda var. Ya hadi motorum çalınmasın. Zincir alayım. Ne bileyim kilit alayım. E, iyi bir kilit dört beş bin lira. Ya bindim motora. Tur camı alayım. Az rüzgarı yerim. iki bin lira. Ya popom kırılıyor, yola çıkacağım. Zorlanıyorum bundan dolayı. Bir selemele bir şeyler yaptırayım, bir ustaya götüreyim. Elden geçirsin. İyi kötü üç beş lira. İlk anda aklıma gelenler. Ya telefonumu tutmaya yere ihtiyacım var.
Lazım sonuçta. Neyle bakacağım? Ortaya aldık AliExpress'ten bin lira. Gittin onu tutacak bir de Nucrotech'in şöyle bir şeyini aldın. Trendyol'da daha yeni baktım. bin üç yüz doksan lira. Bunların hepsi motosiklette bana göre olmazsa olmaz şeyler. İhtiyaç yani direkt olarak. Seyahate çıkacaksın. Böyle bir motor almışsın. Yazın tur yapmak istersin. Kamp istersin. Doğa istersin. Ya kışın arka çantaya attık. Yaz geldi. İki tane de yan çanta atalım kardeşim. Geçmiş olsun on lira. Burada o kadar yaylanıyorlar ki çok gıcık oluyorum ya. İnanılmaz yaylana yaylana gidiyor ve çok rüzgar var. Kusura bakmayın. Sonuçta motosiklet kullanıyorum. Birazcık rüzgara beraber katlanacağız. Forza iki yüz ellide bunlar yoktu. Tabii yani tur camı olduğu için bak. Forza'yı aldım alır almaz. Boy uzun kendime göre. bir seksen beş boyum olduğu için gittim tur camı aldım G P Composite'in. Altına bir beş yüz altı yüz liraya yine sele aparatı aldım. İşte yanlara çizilmesin diye koruma parçaları aldım. Ver Allah ver, ver Allah ver. Bak navigasyondan çıkınca da arkadaşlar normal telefon navigasyonunu açtım. Burası şu şekilde oluyor. Bunu da görmüş olun. Şu anda telefonumda başka bir şey kurcalıyorum. Yönlendirme direkt ana ekranda kaldı. Flora Küçükçekmece'den altı yüz metre sonra sola dön şeklinde bir yönlendirmesi var. Tabi bu trafiği hesaba katmıyor. O yüzden Google haritalar tercihimdir. Ama hem görsel olarak hoş hem de uzun yolda çok trafikte işin olmadığı durumlarda açarsın buradan, telefonun şarjını tüketmezsin. Açık tutmazsın, bula bula. Keyfi sefana kalmış. Var mı bu özellik? Var. Bazı arkadaşlardan yıllık ücret istemiş galiba. Aylık mı yıllık mı? Çalışması için ben de bir şey istemedi. Baktığımda da üç yüz altmış dört gün kullanım hakkı görünüyor uygulamada. Kurulumunu dediğim gibi YouTube kanalından çok kolaylıkla izleyerek yapabilirsiniz. Bu konuda da arkadaşlara yönlendirmede bulunmuş olayım. Bak aklıma geldikçe. Ya gidon işte alçakta kaldı. C F Moto'da yaşamıştım bunu. Gidon alçakta kalmıştı benim için. Gidon yükseltme aparatı alayım. Ver baba bin lira. Selamun aleyküm. Selam verdin gitti para. Motora yeni başlayacaksın. Ya da ekipmanların eskidi. Daha yeni arkadaşıma topladık. Ortalama bir kask. Canını emanet ediyorsun. Ortalama bir kask beş bin lira, mont aynı şekilde. O kadar pahalı ki.
Nasıl olacak? Ne kadar lüks bir hobi ya da araç? Dışarıdan bunu görüntüleyebilirsiniz. Benim anlattıklarımı da toplarsanız ne kadar para ettiğini de anlayabilirsiniz. Bugün Yeşilköy'de arkadaşlarımla buluşacağım. Onlarla birlikte çalışacağım. Bu videonun part ikisi akşam, yani birleştiririm muhtemelen zaten de. Dönüş yolunda olacak. Yönlendirme bu arada telefondan da geliyor. Navigasyonun sesi buradan da geliyor. Akşama part ikide dönüş yolunda sohbetimize devam edeceğiz. Herhalde şu ana kadar anlattıklarım bir kırk kağıt. Çok mu söyledim lan acaba? Montu, kaskı koyarsan daha da fazla da. Tam hesaplayamadım şu anda. Çok temiz paralar tutuyor. Çıkıyor çünkü kredi kartıma bakıyorum lan dedim. Ne kadar şişmiş. Ay sonu bizim maaş ay sonundan ay sonuna. Ne kadar harcamışım ya dedim. Döndüm baktım, sebebini anladım. Ya motoru iki yüz doksan beşe aldım demekle olmuyor. Sonrası var bunun. Sonrası bayağı bir var hem de. Para yani. Erken mi girdim ya? Erken girdim de çok problem değil. Sizleri çok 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 selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Akşama dönüş yolunda tekrar görüşmek dileğiyle.
Five minutes later.
Arkadaşlar tekrardan herkese iyi akşamlar. Öğlen bıraktım, akşam geldim. Bugün dışarıda geçirdim. Tek bölüm yayınlayacağım. Ha, kediler kapışıyor. Oğlum kavga etmeyin lan. Üç günlük dünya be. Gerek yok bölüşeceğiniz bir mama. Clio ne yapıyorsun bir tane? Yeşilköy'de rahat ettirmedin bize be. Bugün dışarıdan çalıştık. Öğlen bir parti çekmiştim. Part diyelim. Parti ne oğlum? Şimdi de ikinci partimizi akşamdan yayınlıyorum. Buradan sola dönüş yok mu? Var. Var da Yeşilköy'ün içinde kaldık ya. Öğlen motosikletin giderlerinden bahsediyorduk. Bir şey atladığımı fark ettim. Önemli bir şey hem de. Bakım giderleri. Abi arabada on binde bir, on beş binde bir götürürsün. Bakımını yaptırırsın ustana ya da yetkili servisine. Hallolur gider yani. Ama motorda öyle değil. Bu kilometreler çok kısa ve ister istemez kullanıyoruz taşıt olarak. Ve bunun bir maliyeti var. Duyduğum kadarıyla mesela Benelli'nin bin bakımı üç bin beş yüz lira civarı bir rakammış. Rodaj bakımı. Sonra da da beş binde bir. Sonra da da değil de sonra da beş binde bir bir bakım maliyeti var. Bu mesela çok büyük bir para yapıyor. Aktif kullanıyorsunuz, araç olarak kullanıyorsanız. Var mesela benim kuzen her gün Esenyurt'tan kalkıp şeye gidiyor. Maslak tarafına gidiyor, Şişli'ye. Deli gibi kilometre yapıyor. Maliyet çok acayip bir maliyet yapıyor.
Yakıt bu tarz C C'lerde zaten araba kadar yakıyor. Gerçekten düşününce şöyle kümül. Bu arada ilk defa akşam bir çekim yapıyoruz bu motorun üzerinde. Akşamki görüntümüz de bu. Ekranımız, farlarımız. Bir sis farı atacağım. Koruma demirlerini halledeyim, sis farı atacağım. Şu an çok saçma olur. Koyabilecek yer yok. Almanın bir anlamı yok. Kenarda tutacağım şeye para bağlamayayım. Koruma demirlerini hallettikten sonra iki tane sis farı koymayı düşünüyorum. Çok gözü rahatsız etmeyecek şekilde. O zaman daha tatlı olacak aydınlatma ama şu anda da benim için gayet okey. Bu kadar lüks bir araçta da insan düşününce gerçekten ya tutku olması lazım ya ciddi bir avantaj sağlaması lazım insana. Lastikler sekiz dokuz binde bir değişmesi gerekiyor ortalama. Oo, vizörüm çok kirliymiş arkadaşlar ya. Hiç var ya bakmıyorum ha, bakmıyorum. Motorun peşine kapıldık gidiyoruz da. Bakmıyorum hiç ya. Vizörüm aşırı kirli şu anda. Görüşte çok kayıp yaşıyorum. Bunlar eskiden yapmadığım şeylerdi. Yerler niye ıslak? Ne patlamış burada? Bir şey mi patlamış? Çalışma var herhalde. Ben de bunu ilk defa akşam sürüyorum. Şöyle bir düşündüm de. İlk akşam sürüşümüz, ilk akşam çekimimiz. Bazı arkadaşlar bugün yazmış yine. Gazla debriyaj kullanımın çok garip demiş. Vallahi yedi senedir böyle sürüyorum kardeşim. Bir sıkıntı yaşamadım. Ne gibi garip? Ya bu yorumlar çok değişik ya. Vallahi YouTube aleminde yorumlar çok garip. Tek tek, oku-, tek tek okumaya çalışıyorum ama yavaş yavaş da şey olmaya başladım yani. Diyor ya sen ne anlatıyorsun be abi abla? Olmaya da başladım yani. Ya da kameradan siz ne görüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Kendim kullanımda görmüyorum çünkü bunları. Fena bir rüzgar var. Lastik masrafını ekliyorsun. dokuz binde bir. Az para değil. Yerli takarsan yine bir nebze ucuz ama İthallar yine az para değil kesinlikle. Motoru iki yüz doksan beş bin liraya mal ettik ama sonrası hiçbir şeyi ucuza mal etmedik. Onu fark ettim. Bugün gerçekten onu fark ettim. Kredi kartıma bakınca lan dedim oğlum Bir de böyle şey, e, yeni motor almanın verdiği hevesle, ya bana göre bunlar must, olmazsa olmaz şeyler. Maşallah kesenin ağzını açmışım yani. Almışım da almışım, almışım da almışım. Koruma demiri, egzoz koruma demirim gelmiş. Gidip öncelikle onu bu akşam monte edeceğim. Çok kafamdaydı geldiğinde takmak. Ee, G P Composite'in çamurluk sıyırıcısı gelmiş. Mesela bak, öğlen saydım mı çamurluk sıyırıcısını size? Saymadım galiba. bin dört yüz lira para. Yani çok çamur fırlatıyor. Takmakta fayda var. Hiçbirini takmadın. Ne olacak? Sıkıntı yok. Yine motor motordur. Bak kullanıyoruz. Ama konforlu bir sürüş için hele uzun yolculuklar düşünüyorsan bunları yapmak zorundasın. Ki motosiklet insana daha fazla keyif versin, rahat ettirsin. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ya buna var ya bir, bir düzen, nizam, intizam lazım ya. Almışlar kiralık skuterları. Scooter da değil, neyse onun adı. Bin binler oluyor, martılar oluyor. İki tane binmişler. Bir tane şeridi kapatmışlar, gidiyorlar yani. Zaten akşam cuma millet evine gitmeye çalışıyor. Bir de sizin canınız, aynanız yok. Geç ablacığım. Geç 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 geç. Heh. Yaya şeridi, senin geçme hakkın var. Sana yol vermemek bizim hatamız olur. kırk bin lira kırk bin lira harcamamışımdır da para harcamışım ya. Ve her aldığım motora da bunu yapıyorum. Satarken de birazını kurtarabiliyorsun, birazını kurtaramıyorsun. Mesela bu alüminyum çantayı söker miyim? Sökmez miyim? Emin değilim satarken. İleride yani ne zaman nasip olursa. Sökmediğin senaryoda birebir üstüne koyamıyorsun yani. Adam açıyor ilanı, bakıyor. İşine gelmiyor ne hikmetse. Ya bunda aksesuar var demiyor da o iki yüz doksan beş yazmışsın, o iki yüz seksene satıyor diyor. Halbuki sende dünyanın aksesuarı var. O da biliyor. O da biliyor ama işine gelmiyor herhalde. Bunlar biraz senin kullandığın zaman içerisinde konforunu arttırıp satarken sana fayda sağlamayan konular olarak kalıyor. Yalnız ağaçlar o kadar yamuk ki neredeyse aynayı çarpacağım ya. Teşekkür ederim. Selektörüm işe yarıyor.
Şuradan ben bir sol yapacağım. Motor olmasa var ya, cuma akşamı bilen bilir bu Florya'daki Çekmece yolunu. Tek şerit gidiş, tek şerit geliş. Yani var ya, uğraşırsın babacığım, uğraşırsın. Şu bak buradan kilitlenmiş. Motosiklet olmasa burayla uğraşırsın. Şimdi biraz tersten tersten zorlayacağız kendimizi. Bak birbirine yol vermiyor, görüyor musun? Bak anlık örnek sana. Honda City ve Megane. Tamam mı? Megane reaksiyon vermek istiyor. Passat'ın önüne City geçmesin istiyor. Du. Şimdi öyle yapmadı da. İlk hareketi o şekildeydi. Bizim millette bu var. Ya P C X sen benden ne istiyorsun aslanım? Arkamda bir tane P C X var. Yani rica ederim ya. Bakar mısın abi şu güzelliğe? Allah kaza bela vermesin. Bu yol normalde harbiden arabayla şu an üç nokta yedi kilometre on sekiz dakika gösteriyor. Motor böyle yerlerde İstanbul'da çok büyük kolaylık. Hele skuterınız varsa, daha kıvrak bir şeyleriniz varsa daha da güzel olur sizin için. Bu motor çok bunlara uygun değil. Gidon çapından dolayı. Ama tabii buradan bir şey çıkabilir. Herhangi bir hareket olabilir. Direkt suçlu konumuna düşersiniz. O yüzden çok da abartmadan, kontrolü kaybetmeden ilerlemekte fayda var. Şöyle şunların arasına gir mesela. Yine şurada A üçün önüne gir. Bunları gör. Bunları görmezsen karşıdan gelenin şeridinde suçlu olursun. Başına belayı alırsın. Şurada Megane'ın önüne gir. Bir tane daha geç. Böyle böyle git işte evine kadar be kardeşim. Milletin malının da düşmanı olma. Sağlıklı kullan. Yorumlardaki arkadaşlara teşekkür ederim. Ama kamera açısından dolayı sizler bunları tam olarak göremiyorsunuz. Son attığım video gayet geniş bir alandaydı mesela. Onda da dikkat ederseniz yine kamera açısından dolayı bunların bu kadar yakınından geçiyormuşum gibi göründüğünü anlayabilirsiniz. Gayet güvenli, abartmadan, zorlamadan, bence çoğu motorcuya göre özellikle zorlamadan kullanıyorum. Bir videoda hatta şey dedim, işte iyi araba kullandığım için dedim. Onu da açmak gerekirse ne yapacağını tahmin etmeme yarıyor yani araba kullanmış olmak İstanbul'da uzun zamandır. Şoförün psikolojisini anlayabiliyorsun, tekerin yönüş, dönüş yönüne bakıyorsun. Genel kullanırkenki hareketlerine bakıyorsun. Bana çok fayda sağlıyor.
Şöyle var, aynadan izlemeye bayılıyorum ya. Arabayla ya da motorla bir yerden geçiyorsun. Aynaya yansıyorsun ya görüntü olarak. Acayip hoşuma gidiyor ya. Böyle öndekine çarpmadan dakikalarca izleyebilirim yani. Geçebilir miyim mesela? Scooterlar geçer de. Ben de geçiyormuşum. Derken bir yere kadar. Buralar normal bu kadar ya. Burada meyhaneler var. Menekşe sahil diye geçiyor burası. Eskiden insanlar burada denize girermiş. Şimdi Suriyeli kardeşler daha çok denize giriyor. Yazın buralara gel. İzdiham izdiham. Arabanı koyacak yer bulamazsın. Gelip burada kabileler halinde denize giriyorlar. Suya giriyorlar. Buralarda falan yatıyorlar yerlerde. Acayip acayip görüntüler. Taksinin önüne atalım kendimizi. İyi geldik bak. Sakin sakin geldik. Bundan sonra motosiklet alırsa mesela, yani çanta demiri dışında bunda şey yok. Hanemize artı yazabileceğimiz bir şey yok. Tekrardan bunlara dikkat edeceğim. Çünkü bunların fiyatının bu kadar arttığını ben bilmiyordum, biliyor musunuz? Uzun zamandır yani Forza iki yüz elli aldıklarım ucuz şeylerdi sayılmaz. Gerçek anlamda böyle maliyetli şeyler, bir çanta mesela. Üzerinde aldım. O yüzden gözüme batmamıştı. Forza iki yüz ellinin çantalı fiyatıyla aldığım için içinde düşünüyordum. Koruma demiri, ıvır zıvır, işte ne bileyim, çamurluk sıyırıcı, telefon tutacağı, bu kadar yani düşünmediğim şeyler bin beş yüz iki bin, bin beş yüz iki bin. Vallahi şey oldum. Unuttuğum bir gerçeği hatırlattı bana. Tekrardan alırsam aksesuara dikkat edeceğim. İkinci el almanın bir güzel yanı da o. En azından bu açıdan elin güçlü oluyor. Çünkü binici bunları yapıyor yani. Yapmak zorunda. Çok nadir bulursunuz biniciden aksesuarsız motosiklet. Sağdan gitti de nasıl sağdan gitti lan o? Ben sığamam ki oraya. Ben şurada şunu geçtikten sonra aynam da müsait, bayağı bir giderim. Burada sağda pay mı var lan benim görmediğim? Varmış. Vay be. Arkadaş bize bir çakra açtı ha. Oradan riske atana kadar buradan bu aralığı geçersin. Çok rahat geldim arkadaşlar. Cuma akşamı Yeşilköy'den Küçükçekmece'ye. Vallahi arabasız ancak bu kadar rahat gelebilirdim. Geldim çok şükür. Şuradan da bir sola atalım kardeşim kendimizi.
Eyvallah. Bunların hepsine karşılık da motosiklette bu kadar masrafa karşılık da İstanbul'da harbiden canımız te- şeyde ne derler, tehlikede. Geçen bir tane motosu motorcu düşüyor, kaza yapıyor. Oradaki bir adam şey diyor ya, ha, gebersinler iyi oldu gibi bir şey söylüyor. Yani var ya böyle kan beynime sıçradı ya. İnsan insana bunu bu kadar kolay söyleyebilir mi ya? Gebersinler iyi oldu. Yani inanamadım ya. Görüntüyü tekrar tekrar izledim. Bir kardeşimiz ya hızlı bir şeyler yapıyor. Kavşakta kaza, kaza mı yapıyor? Motor mu altından kayıyor? Hatırlamıyorum olayı. Adamın lafı aklıma geldi. Gebersinler iyi oldu. Ve yani yaş kemaline ermiş bir insan. Yani görmüş geçirmiş bir insan. Hayat ona ne öğretti de böyle bir laf söyleyebiliyor. Kalbi bu kadar kötü olabiliyor. Hiç bilmiyorum. Ama bizim için böyle düşünen insanlar da var. Allah hepimizi, iki teker üstteki tüm arkadaşlarımızı, abilerimizi bak. Var dedim burada bir şey. Tipo varmış lan. Hepimizi gerçekten kazalardan, belalardan korusun. Hepimizin ki varmak istediği bir yer var. Sevdiği insanlar var. Çok canım sıktı o, o söz. Kuryeci abiler daha çok, paketçi abiler trafikteler. Daha zorlanıyorlar bu konuda. Onlar da biraz daha dikkat ederlerse bence daha güzel olur. Şimdi evime az kaldı. İneceğim aşağıya. Egzoz koruma demirini takacağım. Ee, ne gelmişti başka? Heh, çamurluk sileceği takacağım. Gidonu ayarlayacağım. Gidon ayarında bir sorun var. Gidonu ayarlayacağım abi. Cama çarpıyor gidon. Bir tık, bir tık bu tarafa doğru çekebilirsem güzel olacak. Çok değil. Ben de daha rahat edeceğim. Atarım zaten bunları kısa kısa shorts olarak. Cümleten Allah'a emanet olun. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram'dan Çağlar Motovlog'u takip etmeyi unutmayın. Bu montaj videolarımı çoğunlukla orada paylaşıyorum. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.